Herkese merhaba arkadaşlar. Kanatlardaki Huzur T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkondaki güvercinin son durumunu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güvercinler burada arkadaşlar. Yuvanın içerisi de böyle arkadaşlar. Kapıyı açayım. Yuvanın içi böyle. Yuvanın içine biraz buğday attım güvercinler yer diye. Güvercinler böyle. Balkon böyle arkadaşlar. Güvercinlerin son durumu böyle arkadaşlar. Güvercinlerin kanadı kırpıktı. Yoldum arkadaşlar. Kanatları gelsin ve burada uçayım diye. Erkeği bu, dişi de bu. Bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar güvercinlere. Bu da suyu arkadaşlar burada. Dışarıyı göstereyim size böyle bir manzarayı. Bugün hava güneşli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir hava var bugün. Güneş açmış. Arkadaşlar bir takım daha güvercin getirmeyi düşünüyorum ama ne getireceğimi şu anda bilmiyorum. Eğer ki bana önereceğiniz güvercinler varsa yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim hepinize arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.